Böreğin tadına bakalım. Tokat usulü börek, buyurun. Melek Hanımcığım, Tokat böreği nasıl olmuş?
Ben böreği tattığımda ilk peynirin tadını hiç sevmedim. Peynirin tulum peyniri, evet.
Tulum peyniri. Ha, tamam.
Yani tulum peynirinde biraz seçicidirim. Nere tulum peyniri? Tokat mı?
Sarı renk. Yok, normal tulum peyniri aldım.
Normal market.
Ha, ben bunu da Tokat beklerdim ama.
Peki bir şey diyeceğim. Sevda Hanım, bu normalde beyaz peynirli olmuyor mu? Özelliği tulum peynirli olması mı?
Tulum ya da tokat peyniri ama tokat peyniri de olmadığı için tulumla yaptım ben de. O yüzden.
Peynirin o yoğun kokusu böreğin hamuruna da bulaşmış.
O yüzden az attım, çok atmadım peynire.
Hamurda da var.
Peki börek mi? Börek nasıl olmuş? Hiç daha önce böyle bir börek yediniz mi?
Bu görünümde bir börek gerçekten hiç yemedim. Yani ilk defa yedim.
Yerseniz verebilirim Kadir Bey
Hamuru
Çok teşekkür ederim.
size.
puf puf bir hamur.
Güzel mi yani? Beğendiniz mi?
Evet, normalde bu içindeki peynir farklı olsaydı evet gerçekten yerdim.
Suna Hanım bir şey mi diyeceksiniz?
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Evet, buyurun.
Peki o börek midir? Bu börek midir?
Börek diye biliyorum ben.
Bu börek mi yani? Evet, börek dedi Sevda Hanım. Bu börek mi?
Hayır, sizce?
Ben ad olarak börek diye konulduğu için.
Ad olarak börek ama şimdi bana sorduğunda Kadir Bey, ben buna börek demem.
Hı hı.
Ben buna çörek olmuş derim. Börek dediğiniz ince bir şekilde açılır, ince ince görünür.
Bu kalın mı açıldı diyorsunuz? Bence bunun içerisinde yoğun bir şekilde ne kattığınızı öğrenebilir miyim hamuruna?
Maya var içinde, bariz belli.
Maya. Hamurundan hariç.
Bunun içine ben yoğurt, süt, tereyağı, zeytinyağı,
Hı. Tamam.
Hamuruna.
çok az bir ayçiçek yağı az minnacık koydum, çok koymadım.
Zeytinyağı mı, ayçiçek yağı mı?
Bir çay kaşığı da sirke atıyorum ben bunun içine.
Hı hı.
Daha böyle güzel lüp dursun.
Kıyır kıyır olsun diye.
Evet, kıyır kıyır ol.
Bu hamuru için olan mı?
Hı hı.
Evet.
Tamam. İçine diyor bir şey sürdün mü?
Ha, yani açtıktan sonra içine hiçbir şey sürdünüz mü yufkanın?
İçine
Yani açmış olduğunuz yufkanın içerisine bir şey sürdünüz mü?
zeytinyağı sürdüm. Normal az ay
Ha, sade. Sıvı yağ mı, hakiki zeytinyağı mı?
sıvı yağ hakiki.
Sıvı yağ.
Ha.
Ayçiçek yağı.
Tamam, ayçiçek yağı, normal sıvı yağ.
Ayçiçek yağı. Ben bunu nasıl yapıyorum biliyor musun? Yoğuruyorum.
Hı hı.
Kocaman bir sofra var bende.
Hı hı.
Onu böyle sofraya kadar açıyorum ben.
Yağsız mı, yağlı mı?
Bayağı bir açıyorum.
Eliyle böyle böyle böyle.
Yani bu bir yufkadan meydana gelmiş bir
Elimle.
Bir hamur o. Bir hamur.
börek mi?
Bir hamuru açıyorum güzel yine peynirini koyuyorum.
Hmm.
Hafif hafif doluyorum böyle şeye dolarken dolar gibi peynirleri de böyle hamura yapıştırmadan böyle kibar kibar
Çarşaf böreği dolar gibi.
Hı hı, anladım, anladım, anladım.
böyle yavaş yavaş.
Nazik hareketlerle atıyorsunuz.
Ondan sonra aynen.
Peki Meleğe şimdi ne diyorsunuz Suna Hanım?
Ben
Yoksa bir dakika,
Ha, yoksa?
beğenmedim yani,
yoksa böyle sıkı sararsam bu hamur olur.
Peki şimdi Suna Hanım buna börek değil.
hamur olur.
Masada buna börek diyen başka kim var? Var mı börek diyen?
Börek diyen varsa.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Şunu soruyorum. Yani sizin için börek sınıfına
Hayır.
Ben devam edebilir miyim poğaçaya bu
giriyor mu girmiyor mu?
Değil Kadir Bey.
arada?
Siz yiyebilirsiniz.
Tamam.
Sinem Hanım.
O da bana çekti galiba.
Sizce börek mi değil mi? Suna Hanım börek değil diyor. Siz?
Ben de değil diyorum.
Derya Hanım?
Değil Kadir Bey. Poğaça hamuruyla açılmış çörek. Ben bunu yapıyorum yani çörek şeklinde.
Oklava kullanılmamış, merdane kullanılmamış. Tamam börek evet
Yani börek değil.
Tamam, öyle yapılıyor.
yapılıyor dediğiniz gibi eliniz... Hayır hayır.
Oklavayla merdaneyle
Bak.
Çarşaf börek.
olsa zaten Onlarla açarım. Ben bunu elde yapıyorum.
Buna çörek deseydin olurdu. Ama o zaman da poğaçanın yanında olmazdı.
Hayır, biz Tokatlılar böyle yapıyor.
Ama börek dedin ama çörek olmuş.
Zaten özelliği işte elde açmak. Kocaman sofraya git bak kapının arkasında.
O zaman ince açamamışsın.
Onun şek. Hayır, ince de olmayacak, kalın. Bu normal oluyor.
Ama börek değil. Ben buna börek diyemem.
Demek ki yöre yöre bu böreğin adı değişiyor. Şimdi börek diyemeyeceğim ama demek
Ha, ne diyeceğim?
Ben diyemem.
zorunda kalıyorum.
Ha.
Siz tokat böreği diyorsunuz.
Evet.
Bizim o taraf patriot böreği diyor ama bu şekilde olmuyor.
Doğru.
Sinem Hanım beğendiniz mi?
Beğenmedim.
Beğenmediniz. Peki menüye uygunluğu nasıl tabak olarak baktığınızda?
Yani menüye uygun aslında. Tam çay saatinde yenilebilecek bir börekti ama börek olmamış.
Anladım. Peki. Sevda Hanımcığım elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık.
Şöyle söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Çörek olarak çok güzel. Hamuru güzel tutturmuşsun. Bak hamur konusunda iyisin. Güzel ekşitiyorsun, güzel yoğuruyorsun.
Evet.
Ama yalnız şimdi poğaçayla bu yan yana aynı şeyi yedik. Yani ikisinin de hamur türevi aynı. O yüzden poğaça yerine başka bir şey seçseydin dedim. Bu yöresel olarak çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. O zaman keşke bu poğaçayı yapmasaydın. İkisi de çünkü hamur türevi olmuş. Aynı şeyleri tekrarlamışsın gibi olmuş.
İki çeşit. Aslında elimde olsa üç çeşit yaparım.
Üç çeşit yerine bunu farklı yapabilirdin.
Mesela evet.
Ondan bahsediyorum. Yok, bunu farklı yapabilirdin. Ama hamura hakimiyetin güzel.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Ama biz böyle parmak olarak yapıyoruz yani.
Anladım. Peki. Şimdi bu ne fasulyesiydi?
Meksika.
Habire Brezilya diyesim geliyor. Meksika fasulyesi.
Brezilya.
Buyurun bakalım. Sinem Hanım beğendiniz mi?
Beğendim.
Beğendiniz.
Afiyet olsun.
Suna Hanım yiyor. Derya Hanım beğendiniz.
Beğendim. Güzel.
Melek Hanımcığım.
Ben 3 kaşık aldım ama hiç böyle tada bir aroma gelmedi benim ağzıma. Değişik bir şey yani. Evet, sadece dereotunun tadını alabildim. Bir de kornişon turşunun.
Ne aradınız mesela yani istediğiniz neydi gel?
Ha, değişik bir şey yok. Mesela hatta ben özellikle altını, özellikle hani sos geçer diye düşündüm. Alta karıştırdım. Bir nar ekşisi yakışırdı buna diye düşünüyorum.
Nar ekşisi koydum canım.
Var. Evet. Ben aldım, evet.
Yağ oranı çok yüksek yani bu salatada.
Peki beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Ben bu salatayı beğenmedim.
Beğenmediniz.
Belki de Meksika usulü fasulye.
Bak yağ tam kıvamında o limon su bak.
Onlar nar ekşisiyle karışmış.
Bak bu yağ mı Kadir Bey Allah aşkına ya.
Bir göster, bir göster.
Bak bu yağ mı bak.
Ama yıldır yıldır ediyor benimki bakarsanız.
Hayır canım yağ mı baksana bu.
Zaten yağı Meksika usulü salatan almış senin hepsini, bir de bir şey bırakmamış.
Yağ olması için kalın görükmesi lazım.
Yani yağının üzerinde, yani fasulyelerin üzerinde her şeyde yağ var.
Bak duru görüküyor.
Ben beğenmedim.
Yağlı yağlı değil yani.
Suna Hanım.
Ben beğendim. Beğendim.
Beğendiniz. Peki.
Yağlı değil yani bilmiyorum.
Salata da zaten yağlı olur yani.
Şey konserve mi fasulyeler?
Evet yani.
Evet.
Hı hı.
Konserve.
Peki. Tatlıya geçelim mi artık?
Geçelim.
Olay tatlıya bağlansın.
Ben şu ikramlıktan da tadayım da.
Tamam. Afiyet olsun.
Sen ye orada, biz tabaklarımızı verelim.
Çörek.
Tamam.
Evet, tatlısını bitiren yorum yapmak isteyen var mı?
Ben pek beğenemedim. Çok kuru geldi bana. Bir de çok aşırı şekerli geldi.
Aşırı şekerli geldi. Sevda Hanım.
Bu kadayıf tatlısı böyle yapılıyor. Çıtır çıtır olacak.
Ben çok kadayıf tatlısı yedim.
Kuru filan kulu değil.
İlk defa kadayıf tatlısı yemiyorum. Çok aşırı kuru geldi, yutamadım.
Tamam sen, ben senden kadayıf tatlısı bekliyorum yarın, tamam mı?
Sen de hangisini istiyorsun anam? Baklava mı açayım, kadayıf mı yapayım sana yol?
Ha, tamam kadayıf tatlısı yap tamam.
10 tane elim yok ki.
Ben yok ben sen
Bugün baklavayı yedi. Ben ona gelirken aldım.
He.
evet tamam bu sefer kadayıf tatlısını sen yap.
Benim menüme sen karışamazsın. Ben ne istersem onu yaparım.
Peki Derya.
İkramlık olarak yap o zaman.
Düşünmem lazım. Eve gideceğim, ruh halime bağlı.
İşte bak bilmiyorsun işte bilmediğin için söylüyorum.
Derya Hanımcığım.
Bilmediği için mi yapmıyor?
Aynen. İkramlık olarak istiyorum ben senden.
Peki Derya Hanım.
Şerbeti gayet iyiydi. Zaten hani tatlı tatlı olur. Şerbet kıvamını beğendim. Evet, üstü biraz çok böyle çatır çuturdu. Evet, doğru söylüyorsun, kadayıf ama böyle daha basılarak tepsiye yapılıyor.
Çok da
Bu ama tepsi.
Ama
öyle yaptım mı da hamur oluyor. İçi pişmez.
Çok pardon, bu tepsi kadayıf değil zaten. Tasın içine kadayıfı koydu, ters çevir.
öyle mi?
Aynen.
Kız bu detayları niye vermiyorsun
Ama bunları söyleyin.
Bu sarma
misafirlere?
Bak ben
kadayıf dediğimiz de değil, tasın içerisine konular. Ben sarma kadayıf.
Tasın içine fındık fıstık hop ters çevrilmiş.
Tamam.
öyleyse elinize sağlık, beğendim.
Tel tel
Beğendiniz
Afiyet olsun.
o.
Madem bu şekilde oluyorsa
mi peki? Suna Hanım.
Ben de beğendim.
tadı güzel.
Tadı güzel olmuş.
Beğendiniz.
Afiyet olsun.
Melek Hanım.
Çıtır çıtır çok güzel olmuş.
Ben de beğendim gerçekten. Görünümü de harika gözüküyor.
Evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sevda Hanımcığım ben beğenemedim maalesef ki. Niye diyeceksiniz? Yani kadayıfı biz de yapıyoruz ama çiğnerken sesini duyuyorsundur. Hatta bak ben sana şöyle duyurtayım bak.
Niye beğenemediniz?
Şimdi Kadir Bey'e kızdı.
Ama çok kuru.
<laughs>
Yani bak
Şerbeti az olmuş, evet.
Şerbetli getireyim ben size.
sen şerbeti o kadar kaynatmışsın ki şerbet ağdalanmış.
Ha evet.
Evet, evet.
Ağdalandığı için de kadayıf emememiş. Ağırlığınca aşağı çökmüş. Yani evet üstü biraz çıtır olur kadayıfın ama en azından orta kısmı ıslanır.
Bu kadar değil.
Orta kısmı kupkuru
Bu kadar değil.
Aa evet.
kadayıfın. Kız sus şimdi, aa evet değil mi? Az önce beğendim dedin sen de.
Hayır, kenarından yedim, bakın bak kuru. Ama tasda öyle oluyor deyince beğendim tadını.
Yani kenarından yiyorsunuz, beğendim.
Bir saniye. Şekli tasta dedik. Taslı olunca kuru oluyor demedik ki sana. Sen kendin az önce dedin ki ben beğendim dedim.
Kadir Bey, ben kadayıfı bu şekilde hiç yemedim. Şimdi bana bu şekilde taslı oluyor, üstü kuru oluyor dediği için, bilmediğim için ama tadını,
Ama yanına çok güzel bir dondurma yakışırdı.
Bir şey diyeceğim.
şerbetini beğendim.
Yani Türkiye Cumhuriyeti boyunca kadayıf hangi şekle girerse girsin şerbeti emen bir tatlı değil midir zaten?
Kadir Bey, bu taraftan yediğimde şerbetini aldım, ortasına baktığımda üst burasını kuru gördüm.
Hatta şerbeti şekersiz olursa da hamurlaşan bir tatlı.
Ben Derya Hanım'a bir türlü kendimi anlatamıyorum. Bir haftadır beni öldürüyor Derya Hanım.
Kadir Bey öyle demeyin.
Ben az önce dedin ki beğendim, şimdi ben dedim diye diyorsun ki kuru.
Hayır, hala beğendim, hala beğendim iddia ediyorum.
Sinem Hanım.
Yani bu uçtan tadıyorlar, beğendim. Ortasına bir daha alsana sen şunun.
Tamam, daldım şu an, dalınca zaten Kadir Bey kızdı bana.
Yavrum görmüyor musun?
<laughs>
At kafana, kırılsın kafan.
Ya o kadar da değil ya.
Yani kupkuru bir tatlı, neresi bunun
Kadayıf biraz da çıtır olur yani.
Tamam, yarın ikramlık olarak senden bekliyorum.
şerbetli?
Bak yapmazsan puan yok sana, söyleyeyim yani.
Sen benim puanımı kıramazsın, öyle bir dünya yok, onu geçeceksin sen.
Tamam. Göreceksin. Evet yapacağım.
Öyle bir şey yok.
Görürsün.
Sen ikramlıktan benden puan kıramazsın.
Vermeyeceğim. Göreceksin. Vermeyeceğim
Peki.
Ben şu anda kendimi
diyor.
Ona göre de tepki
Sevda gibi
Tamam
alırsın.
hissediyorum.
vermeyeceğim.
Sevda Hanım gibi.
Afiyet olsun. Sevda Hanımcığım elinize kolunuza sağlık.
Ben dobra söylüyorum.
Ben de bugün.
Eşinize inat, en azından menü tas tamam çıktım.
Evet.
Aynen.
Eksik kalmadı. 3 güne yaparsın dediler ama sen 2 saat içinde hepsini yaptın. Eline koluna sağlık diyorum. Temizlik hakkında da yüzüne direktman söyleyeyim. Evin gayet güzel temiz. Yani kayınvalidenle yaşayan bir gelinsin, 17 yıldır buradasın ve temizlik için baya baya uğraşmışsın ki sürekli uğraşıyorsun belli.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Çünkü bir iki günde temizlenmiş bir ev değil bu.
Hayır.
En önemlisi gözüme gelen mutfakta o cam doğramanın yanındaki siyah lastiklere bant yapıştırmışsın ya, siyahlığını plastiğe vermesin diye.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok önemli bir detay ve duşakabinin altını açtım. Orası da tertemizdi. Hani bir örümcek ağı bir şey de yoktu. Kenarda kıyı toz tabii ki de olacak.
Zorla temizledim.
İnsanız, eve 50 çeşit insan giriyor. Sen de burada yaşıyorsun bütün gün elinde bez evin içinde dört dolanmıyorsun.
Aynen.
Çarşı pazara da gidip geliyorsun.
Evet.
Eline koluna sağlık. Gayet temiz bir hanımefendisin.
Aa, siz tatlıyı niye beğenmediniz? Ben çok üzüldüm bu sefer.
Ama şimdi benim de beğenmediğim bazı şeyler var. Ben de insanım yani.
Olsun yani.
Hoşuma gitmedi. Ne diyeyim şimdi, yalandan beğendim mi diyeyim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.